Herkese tekrardan merhabalar. Ee, bu apriori analiz sayesinde yapmış olduğumuz e, alışveriş sepeti analizini birazcık daha çeşitlendireceğimiz, daha detaylarına gireceğimiz bir video bu. E, demografik özellikler açısından acaba nasıl etkiler var, nasıl bu etkileri görebiliriz ilişkin bir videomuz olacak. E, hemen bir kadın erkeğe göre acaba bu kurallar ne kadar değişiyor, ne kadar farklılık gösteriyor ilişkin analizimizi yapmayı deneyelim. Şöyle bir type attım. Type'dan buraya bir connection yaptım. Bu connection'dan, bağlantıdan diyelim, pardon, özür dilerim. Bağlantıdan sonra bunu bir e, buraya eklemek istiyorum. Şimdi nasıl yapacağız? İlk önce şunu bir yapayım. E, ilk videoda yaptığımız üzere bunların hepsini bir none seçiyorum. Sonra bunların hepsini gidip both seçiyorum. Niye bunları böyle seçtiğim ilk videoda var. Hmm. Bir de ben ne istiyorum aslında? Cinsiyeti. Burada bir değişken olarak işin içine girmesini istiyorum. Ama burada both seçemem. Çünkü birey e, bir dondurulmuş et aldığı için kadın ya da erkek olmayacaktır. Büyük ihtimalle kadın ya da erkek olduğu için değil mi? Bir dondurulmuş et alacaktır. Yani dolayısıyla cinsiyet dediğimiz şey son çıktısı olamaz bir unsurun. Daha çok bir öncülüdür. Özellikle bizim bahsettiğimiz bu durumda. Dolayısıyla ben o yüzden burada cinsiyet çıktısını in olarak seçiyorum. Apply ve OK diyorum. Şimdi tabii bir hata yaptık. O hatayı yapmak için özellikle e, direkt bu şekilde başladım. Hemen gidip şuradan bir algoritmamı seçeyim. Connect diyeyim a priori. Hızlıca yapıyorum çünkü diğer videoda bunu yavaş yavaş anlattım. Şuradan bir yüzde elli yapalım. Sonra execute edelim. Gördüğünüz gibi analizimizi yaptı. İki kere basıyorum, tıklıyorum. Execute ettiğimizde şunu göreceksiniz. Mesela burada bir kural koymuş ama bu kural şöyle üzerine gelip bastığımda gördüğünüz gibi cinsiyetin male olduğu bir kural. Yine geliyorum, bakıyorum. Cinsiyet yine male. Buraya bakıyorum, hep cinsiyetler male dikkat ederseniz. Niye? Çünkü kadını, female'ı ayrı bir cinsiyet olarak ele almaktansa algoritmanın şu anki haliyle oraya bir yapılmamış durum gibi elde ediyor. Yani oraya bir sıfır değeriymiş gibi kabul ediyor. Male'i de bir değer olarak kabul ediyor. Sanki yani biranın satın alıp alınmama durumu gibi. Dolayısıyla bunun bir düzeltilmesi gerekiyor. Diğer türlü sadece size male'i içeren kuralları, yani erkekleri içeren kuralları verecektir. Kadınları içeren kuralları vermeyecektir. Lütfen dikkat edin. Burada harfi F ile başladığı için değil. Eğer veriye bakarsanız kadınların harfinin F ile başladığını görürsünüz female olarak. Ama durum bundan da kaynaklanmıyor sadece. İkili, yani bunu bir flag veri olarak kabul ettiği için female ve male olarak kabul ediyor ve bunun üzerinden gidiyor ve male'i doğru, female ise daha doğru değil. Female male yapılmış, female ise yapılmamış durum olarak kabul ediyor. Dolayısıyla bunun bir düzeltilmesi gerekiyor. Bu düzeltmeyi nasıl yapıyoruz? Record Operations'a, pardon, Field Operations'a geliyoruz. Buradan Derive seçeneğini seçiyoruz. Type'dan Derive'e bir bağlantı atıyorum. Şöyle yapayım, daha net gözüksün. Sonra buraya iki kere basıyorum.
İlk olarak buradan field type flag seçiyorum. Burayı da flag seçiyorum benzer şekilde. Derive as flag, flag. Sonra şuradaki bir hesap makinesi işareti var. Buna basıyorum. Bu bana böyle bir ekran çıkartıyor. Bu ekrandan bu cinsiyete iki kere basıyorum. Eşittir diyorum. Tek tırnak işaretimiz var. Lütfen karıştırmayın. Eğer bir alfabetik şey kullanıyorsanız tek tırnak işaretini kullanmanız gerekiyor programa. F diyorum ve tekrar tırnağı kapatıyorum. Sonra da OK diyorum. Şimdi bunu yaparak ne yapıyorum? Şimdi eğer diyorum ki e, cinsiyet F ise, yani female ise bunu true olarak ata ve buraya şey diyelim, kadın diyelim. Ee, bunu orada da bir sütun olarak kadın olarak ekleyecek. Ne yaptığımızı şimdi daha net göreceksiniz. Apply diyorum ve OK'ye basıyorum. Hemen bir tane table atayım. Ve derive'ı table'a bağlayayım. Table'a iki kere basıp bir execute edelim. Ve programın aslında ne yaptığını çok net bir şekilde göreceksiniz şimdi. Burada gördüğünüz gibi kadın diye bir sütun atamış. Eğer burası M ise kadın sütununa F demiş. Orası ama F ise kadın sütununa da ne demiş? T demiş. Dolayısıyla ben bunu da biraz sonra verimin içerisine alarak, yani şuradaki biraz sonra oluşturacağım apriori analizinin verisinin içerisine alarak ne yapabilir hale geleceğim? Programda, e, analizimde e, kadınların da kullanılmasını sağlayacağım. Nasıl yapacağız bunu? Hemen geleyim şuraya bir e, type atayalım. Şöyle bir connection yapalım. Ondan sonra bu sex in de gelelim bakalım. Kadın da in. OK diyorum. Ondan sonra modeling'e geliyorum. A priori'mi buraya atıyorum. Connect diyorum. A priori'me bağlıyorum. Yine kurallarımı yüzde elliye getirelim. Öncekilerle aynı olsun. Execute edelim. Buraya atadı. Ve bu sefer ben doğru sonuçları elde etmiş oldum. Yani kadınların da dahil olduğu sonuçları. Nasıl? Çok net bir şekilde görebileceksiniz mesela. Mesela bu şarap ve konfeksiyonu alan bireylerin aslında daha çok kadınlar olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz, değil mi? Kadın eşittir T'yi gördük burada. Dolayısıyla bir birey eğer şarap alıyorsa ve kadınsa gidip konfeksiyon ürünleri de alıyormuş. Dolayısıyla bu tür değişkenleri atayarak aslında programın bir diğer videoda anlattığım şu Matrix'te yaptığı ve ne kadar doğru tahminlediğini gösterdiği şeylerin doğru tahminleme oranını da arttırırsınız. Çünkü bu kurallar aslında kadınlar için mesela şu kural geçerli değil gördüğünüz gibi. Bira ve birisi gidip dondurulmuş gıda alıp daha sonra da eğer bir e, dondurulmuş, daha doğrusu kavanoz e, sebze alıyorsa o bireyler kadın değiller. Bunu yapan davranış biçimine sahip olan bireyler erkekler. Çünkü baktığımızda kural setine öncüllerde bunu erkeklerin yaptığını görüyoruz. Ancak bu tür demografik özellikleri eklemek istiyorsak bir aşamamız var daha var dediğim gibi duruma göre değişmekle birlikte. O aşamanın da gerçekleştirilmesi ve verinin bu şekilde elde edilmesi gerekiyor. Dikkat ederseniz bu şekilde derinlerine indikçe programın ve algoritmanın çok daha geniş ve çok daha değer yaratabilecek neler yapabilirsiniz? Analizler yapabilirsiniz ve doğru bir şekilde tahminleme oranınızı arttırırsınız. Çünkü ne kadar fazla veri koyarsanız programa, program çok daha doğru bir şekilde tahminleyebilir hale gelecektir. O daha önce bahsettiğim videoda buradaki Matrix'te fark et, dikkat ettiyseniz sadece yedi sekiz tane değişkenle bir tahminleme yapıyor ve ona rağmen yüzde altmış beşlik oranları tutturuyordu. Düşünün ki siz buna demografik özellikleri, yaptığı harcamayı, bireyin oturduğu yeri, ev sahibi olup olmaması gibi özellikleri de eklediğiniz müddetçe o yaptığı tahminleme de çok daha üst düzeyde ve doğru olacaktır. Hepinize çalışmalarda başarılar diliyorum. İleride yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak için kanalımıza üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere.